Sevgili gençler, Y K S'ye doğru T Y T tarih sorularıyla beraberiz. Şimdi sorumuz gelsin. Birinci Haçlı Seferi sonrası genel görünüm Haçlıların başarılı olduğu yönündedir. Bu başarıda Büyük Selçukluların dağılma sürecinde olması, Türkiye Selçuklularının henüz kuruluş aşamasında bulunması, Doğu dünyasının birlik ve beraberlikten yoksun olması gibi unsurlar etkili olmuştur. Haçlı Seferleri başlangıçta en büyük zararı Türkiye Selçuklularına vermiştir. Çünkü henüz kuruluş aşamasında olan devlet bu süreçten olumsuz etkilenmiştir. Devletin yıkılmasını engellemek için başkenti Konya'ya taşıyan birinci Kılıç Arslan sonraki mücadelelerinde Haçlılara karşı daha temkinli hareket etmiştir. İkinci ve üçüncü Haç seferleri sırasında Selçuklular Haçlılar ile mücadelelerini başarıyla sürdürmüş ve Anadolu'nun Türkleşme sürecini devam ettirmiştir. Paragrafa göre Haç seferleri, seferleri ve etkisiyle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Hemen bakalım öncüllerimize. Anadolu coğrafyasına zarar verdiği, hemen yukarıdaki soru metnine bakıyoruz. Haç seferleri ile ilgili soru metnimizde özellikle dağılma sürecine giren Türkiye Selçuklarından ve bölgede Anadolu'da oldukça ciddi zararlar yaratmalarından söz ediliyor. Dolayısıyla bu öncülümüzü doğru kabul ediyoruz. Diğer öncülümüze bakalım. Büyük Selçuklu ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin rekabet halinde olduğu. Aslında bu doğru bir bilgi ama yukarıdaki metne bağlı kalarak baktığımızda her iki Selçuklu Devleti hakkında herhangi bir rekabetten söz edildiğini görmüyoruz. Dolayısıyla bu öncülümüzü eliyoruz. Diğer öncülümüze bakalım. Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılma aşamasında, yıkılma aşamasına geldiği. Yine soru metnimize baktığımızda gayet net görmek mümkün ki devletin yıkılmasını engellemek için başkentin Konya'ya taşınmasından bahsediliyorsa bu öncülümüzü de kabul ediyoruz. Son öncülümüze bakalım. Haçlı seferlerinin genel anlamda başarılı olduğu. Bununla ilgili soru metninde bir e, açıklama yok. Haçlı seferlerinin genel anlamda e, zararından bahsediyor ama başarılı olduğu ile ilgili bir bilgi verilmiyor. O yüzden de doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. Türkiye Selçuklu hükümdarı ikinci. Kılıç Arslan ülke topraklarını on bir oğlu arasında paylaştırmıştır. Buna göre ikinci. Kılıç Arslan'ın hedeflerinden hangilerini gerçekleştirmek istediği söylenebilir. Hemen bakalım öncüllerimize. Türk veraset sistemini uygulamak. Sevgili gençler, biliyorsunuz ki Türk veraset sistemi özellikle İslamiyet öncesi Orta Asya'da başlayan bir sistemdir ve bir kut inancını, kut geleneğini sürdürür. Dolayısıyla Sultanın ya da daha önceki dönemlerde Hakan'ın, Kağan'ın kanından gelen herkeste bir kut gücü, yönetme yetkisi vardır. Burada Türk veraset sistemini uyguladığından e, gayet rahat bir biçimde bahsetmek mümkün. E, ikinci öncülümüze bakalım. Taht kavgalarını önlemek. Taht kavgalarını önlemek amacıyla zaten kut inancına ya da kut gücüne sahip olan bütün e, çocuklarına e, özellikle birer bölge vererek yönetime katılmaları ya da bir bölgede yönetmeyi gerçekleştirmeleri sağlanmak istenmiştir. Bu öncülü de kabul ediyoruz. Ancak son öncüle baktığımızda merkezi otoriteyi güçlendirmek, bir ülkeyi on bir ayrı yönetsel alana ayırmak merkezi otoriteyi güçlendirmeyecektir. Yani zayıflatacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinde bilim ve kültüre önem verildiğine dair bir kanıt olamaz? Burada e, sorunun öncüllerini okumadan önce e, bir bölüme dikkat çekmek önemli olacaktır. Burada bizim için önemli olan Anadolu'daki e, ilk Türk beyliklerinin olduğu alanı mutlaka gözden kaçırmamak gerekecektir. E, İlk öncülümüze bakalım. Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde Ahmedi İskendername adlı eseri yazmıştır. Bizim soru metnine baktığımızda karşımıza çıkan ana olgu Anadolu'daki ilk Türk beylikleri olduğudur. Halbuki biliyoruz ki Osmanlı Beyliği ki daha sonra devlete dönüşecektir, Anadolu'da ikinci beylikler döneminde karşımıza çıkıyor. Diğer öncülümüze bir bakalım. Danişmentler Tokat'ta Yağıbasan Medresesi'ni kurmuşlardır. Diğer öncüllerle bir birleştirme yapabiliriz. Burada Danişmentler, Artuklular, Mengücekler ve Saltuklular Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri. Yani burada onlara bir kanıt gösterilebilir. Ee, yine Danişmentlerin Tokat'ta açtıkları Yağıbasan Medresesi ki Anadolu'daki ilk medreseler arasında kabul edilir. Ee, bilime katkıda önemli bir merkez olarak kabul edilebilir. Artuklular döneminde Cezeri ya da diğer adıyla El Cezeri, sibernetik ya da robotik bilimin kurucuları arasındadır ve yine ilk beylikler arasındadır. D seçeneğine baktığımızda Sivas'ta kurulan Divriği Ulu Cami ve özellikle Darüşşifa yani bir sağlık kurumu yine bilimsel anlamda önemlidir. Son seçeneğimizde Saltuklular döneminde Erzurum'da üç kümbetlerden bahsediyoruz ki biliyoruz ki kümbetler aslında Orta Asya İslamiyet öncesi mimari geleneğinin İslam'a geçişle birlikte devam etmiş tarzı olarak kabul edilir. Dolayısıyla da içlerinde ilk beyliklerden olmayan sadece Osmanlı Devleti'dir. Ahmedi'nin yazdığı İskendername'de Mesnevi tarzında yazılan ilk manzum eser olarak bilinir ve bu eser Büyük İskender'in hayatını konu alan bir takım bilgiler içermektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim.
Anadolu'ya ilk Selçuklu akınları Çağrı Bey liderliğinde keşif yapmak amacıyla gerçekleştirilmiştir. Anadolu'yu yurt edinme politikasının temeli Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşundan sonra Tuğrul Bey tarafından atılmıştır. bin kırk sekizde Pasinler Savaşı ile yaklaşık bir asır sürecek olan Selçuklu Bizans mücadelesi başlamıştır. Sultan Alparslan zamanında da fetih hareketlerine devam edilmiş, bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Büyük Selçuklu Devleti Anadolu'nun Türkleştirilmesini bir devlet politikası haline getirmiş ve bunu takiben Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri de kalıcı Türk yerleşmesini sağlamıştır. Buna göre Büyük Selçuklu Devleti'nin Anadolu politikası ile ilgili durumlarından hangileri söylenebilir? Hemen ilk öncülümüze bakalım. Anadolu coğrafyasını tanıma amacıyla faaliyetler yürüttüğü. Soru metnimize baktığımızda önce keşif yapmak amacıyla gerçekleştiğinden bahsediyor. Bu bir tanıma seferidir. Dolayısıyla bu öncülü kabul ediyoruz. Diğer öncülümüze bakıyoruz. Anadolu'da kalıcı olmaya yönelik aşamalı bir politika izlendiği. Yine soru metnimize baktığımızda sırasıyla önce keşif yapıldığı, daha sonra Anadolu'da var olan Bizans'ta mücadele edildiği ve daha sonra da Türkleştirmek ve kalıcı olmak adına bir mücadele verildiği söylenebilir. Dolayısıyla ikinci öncülümüzü de kabul ediyoruz. Son öncülümüze bakalım. Hükümdarlarının tutumunun Anadolu coğrafyasının Türk yurdu olmasını sağladığı bir devlet politikasından bahsediyoruz. Özellikle Türkleştirme adına. Dolayısıyla hükümdarlar böyle bir tutum içinde yer almışlardır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Moğolların Anadolu'yu kasıp kavurduğu dönemde farklı bir uygulamaya gidilmiştir. Zaman zaman melikler taht mücadelelerinde birbirlerine üstünlük sağlayamamıştır. Bu durum karşısında tecrübeli devlet adamlarının uzlaşmayı sağlamasıyla şehzadeler eş hükümdarlar şeklinde devleti yönetmiştir. Ancak bütün bu otorite kayıplarına rağmen Selçuklu Hanedanı'nın meşruiyeti tartışma konusu yapılmamıştır. Paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bizim için burada dikkat etmemiz gereken vurgu söylenemeyecek olan seçeneği bulmaktır. İlk seçeneğimize bakalım. Anadolu'da Moğol baskısı yaşanmıştır. Hemen soru metnimize çıkıyoruz. Ee, ilk cümlede Moğolların Anadolu'yu kasıp kavurduğundan bahsediyor. Dolayısıyla bu seçeneği söyleyebiliriz. B seçeneğine bakıyoruz. Selçuklu Hanedanı'nın siyasi gücünü yitirdiği. Soru metninin en alt bölümünde hanedanın meşruiyetinin tartışma konusu yapılmadığından bahsediliyor. Dolayısıyla böyle bir seçeneğe ulaşma şansımız yok ve söylenemez. Bekletelim bunu. Diğer seçeneğimiz aynı anda birden fazla hükümdar yönetime hakim olmuştur.
Ee, yukarıda soru metnine baktığımızda eş hükümdarlardan bahsediyor. Dolayısıyla da bu e, kaotik dönemi geçmek amacıyla birçok alanda eş hükümdarın kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu seçeneği rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Diğer seçeneğimiz Melikler arasında hakimiyet mücadelesi yaşanmıştır. Kısa bir açıklama yapalım. Melikler biliyorsunuz ki sultanların erkek çocuklarına verilen bir ünvan. Dolayısıyla soru metnine baktığımızda özellikle ikinci satırın sonlarında melikler bir taht mücadelesine girmiştir bilgisini rahatlıkla görebiliyoruz. Dolayısıyla bu seçeneği de rahatlıkla söyleyebiliriz. Son seçeneğe baktığımızda devlet adamlarının yönetimde etkinliğinin arttığı. Yine soru metnine dikkatlice bakalım. Tecrübeli devlet adamlarının uzlaşmayı sağlamasıyla dediğine göre devlet adamları bu sistem içinde üzerlerine düşen görevi yapmaya başlamışlar anlamını çıkartabiliriz. Dolayısıyla burada doğru cevabımız B seçeneğidir.